Son 2, 3, 4, başla.
Ben mi yanlış geldim? Adres mi yanlış? Bu ne insan şeyi?
Kamil'le çık lan Kamil.
Kimden bu kaçış? Şaşırdım, görmedim. Ben böyle yarış, ekmeği kazanma zor bu zamanda.
Aho!
Ekmeği kazanma zor bu zamanda.
Ben miyim yürüyen daracık yolda?
Emre kankimi çek.
Gözümde sitem var, yüreğim darda.
La bu sanki ses oraya geri zekalı, ses nereden gidecek?
İnsana kıymet yok bu garip anda. İnsanca yaşamak zor bu zamanda.
Ben miyim yürüyen daracık yolda? Gözümde sitem var, yüreğim darda. İnsana kıymet yok bu garip anda. İnsanca yaşama zor bu zamanda. Ekmeği kazanmak zor bu zamanda. Bitti.
I love you.
Başlıyor.